Evet abi.
Ali gelene kadar <laughs> oltayı da kırdık. Büyük de bir şey geliyor. Çekiyorum bak geldi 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 bak burada bak. Bak geldi. Vallahi. Evet efendim. <coughs> Olta, bizim olta kırıldı. <laughs> Olabilir. Ama buradan spot balığa, stop balık artık stop. Spot balık e, kesinlikle e, şu verdikleri sahte acayip iş yaptı. Hemen şuradan o sahteyi bir çıkarayım size göstereyim. Tuncay Bey kardeşimle e, Bekir Bey kardeşim bak şöyle bir sahte verdiler. Suyun üstünde oynuyor oynuyor geliyor. Oynuyor oynuyor gelince de bu çıkıyor abi. Efendim devam edeceğiz. Daha irileri daha büyükleri olacak inanın bana.